Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Biraz önce tamamlanan Çaykur Rize Trabzonspor maç sonu değerlendirmesi yapacağız. Oyuncuların performansı, goller, pozisyonlar tartışacağımız penaltısı bol bir maç oynadık maalesef. Öncelikle tabii maça geleceğim. Canımız sağ olsun. Şampiyonluk yolunda bu tarz kazalar olabilir. Hava şartlarıydı, işte rakibin pozisyonuydu. İşte sahaya birileri giriyor, maç oynanacak mı, oynanmayacak mı, saha temizleniyor, kafalarda konsantre eksikliği oluyor. Bir sürü neden var bugün. Bir sürü sebep var. Saha şartları kötüydü. Günümüzde değildik. Bir sürü bahane var. Ama arkadaşlar tabii ki de bahanelere sığınmamak lazım. Buradan bir ders çıkartmak lazım. Ama bu takımın kredisi çok fazla. Bizi yeteri kadar memnun ettiler. Bizi mutlu ettiler. Bırakın bu maçta kazalar olsun. İnşallah bundan sonraki süreçte milli takım arasında hani mağlubiyetle girmek kötü oldu. Milli takım arası güllük gülistanlık, neşeli, keyifli bir ortam varken birazcık ister istemez etkilenecek oyuncular. Allah'tan üç dört gün izin verecek hoca. Gidecekler. Şimdi saha şartları çok kötüydü. Abdullah Avcı büyük ihtimal saha şartlarına göre birazcık da kadro yapılanmasına gitmek istedi diye düşünüyorum. İsmail Köybaşı'nı sol bekte görünce ben şaşırdım. Ama sahayı görünce de olabilir mi? Olabilir dedik arkadaşlar. Şimdi kadro kalede Erce ile başladı Abdullah Avcı. Sağ bek Bruno Peres, Ahmetcan, Denswil oynadı bir kere. Denswil oynayacak mı oynamayacak mı? Çok tartışma konusu oldu sakatlığından dolayı. Allah'a şükür Denswil oynadı. Ee, yani bir penaltı pozisyonu var. Talihsizlik gidiyor, top eline çarpıyor. Arkadaki ele çarpıyor. Gerçekten talihsizlik. Kamera açısı doğru mu gösterdi, yanlış mı gösterdi onu da çözemedim ben. Öne mi çarpıyor, arkaya mı çarpıyor? O da önemli değil. İsmail Köybaşı, bir, e, Siopis, Dorukhan ikilisi zaten çok iyi oynayan bir ikili. Nwakaeme, Edin Visca, Abdülkadir Ömür ve Djaniny. Şimdi bizim bu maçtaki en büyük sıkıntımız ileride top tutamadık. İlerideki oyuncularımız başta Abdülkadir Ömür ve Nwakaeme olmak üzere, hatta Djaniny gol ve asist yapmasına rağmen oyun içerisinde çok fazla bulunamadılar. Tabi burada da saha şartları çok önemliydi. Şimdi bu kadar saha şartlara bakın, ben normal daha sıfır sıfır iken bir tweet attım. Yani bu saha şartlarına biri küme düşmeye oynuyor, birisi şampiyonluğa oynuyor. Hani saha şartlarının havanın belirlediği bir maçı oynatmamaları gerekiyordu. Bu maçın öyle veya böyle oynamaması gerekiyordu. Bu benim düşüncem, bakın bahane değil. Biz zaten işin içerisinde yorum yapıyoruz. Sonuçta ben sahada çıkmış oynamış bir oyuncu bahane edecek bir adam değilim yani. Zaten oynamıyorum. Takımda da değilim. Sizler de aynı şekilde ama bir e, futbol sever olarak, bir eski oyuncu olarak hani bu tarz maçlar, bu tarz havalarda yani topun şiddetini, top gitmiyor, karda takılıyor, top sekmiyor. Bilmiyorum, ister istemez Trabzonspor takımımızın oyununu bozdu. Çaykurrizespor avantajı iyi değerlendirdi. Yani ben tam bu iş bitti dedim. Öne de geçtik. Aslında tam istediğimiz gibi oldu her şey. Gol de mükemmel zamanda geldi ama Takımdaki oyuncularımızın bugün konsantre anlamında ve performans anlamında sıkıntılı olmaları, üç tane penaltı görüyorsun ya, olacak iş değil ya. Maçtan önce birisi bana deseydi üç tane penaltı verecek hakem ve Trabzonspor takımı kaybedecek deseydi hadi oradan derdim. üç tane penaltı. Bu takım üç tane penaltı yaptıracak kadar dikkatsiz bir takım değil çünkü. Çok iyi ve konsantre olmuş, sabırlı bir takım. İlk yarı görüntüsü gayet güzel. Her şeyi bilen, e, sabırlı oynayan, istediklerini yapan bir Trabzonspor takımı varken ikinci yarı bambaşka bir görüntü çizildi. Şimdi hani Abdülkadir Ömür'ün golü geldi. Abdülkadir Ömür'ün golü gelmesi biraz rahatladık ama daha sonra maalesef arkadaşlar Trabzonspor takımı geriye düştü. Geriye düştükten sonra Abdullah Avcı iki tane değişiklik yaptı. Cornelius'la Yusuf Erdoğan hamlesi yaptı. Burada Abdullah Avcı dört dört ikiye döndü. Sol bekini hücuma çevirdi. Ve Abdullah Avcı ileriye daha hızlı git, çok gitmek istedi. Ve nitekim hemen akabininde gol geldi. iki iki oldu. dört dört ikiden hemen ondan sonra e, Nwakaeme'yi çıkarttı. Djaniny'yi sol attı ve Cornelius'u ileriye koydu. Bu sefer de dört beş bire döndü Abdullah Avcı. Daha sonra arkadaşlar iki ikiden sonra tekrardan e, hamle yapmak istedi. Çünkü oyun gidiyor. Oyun düştü takımımız. Takımımız hücum yapamıyor, pozisyon üretemiyor. Dedi ki bari oyunu tutayım iki ikide. Atarsak ileride Bakasetas falan soktu. Bir şekilde yaparım dedi. iki ikide arkadaşlar yaptığı hamle Berat hamlesi oldu. Çok yorulan bir Dorukhan, idmansız bir Dorukhan'ı oyundan aldı. Yani Abdullah Avcı'nın ben gerekli hamleleri yaptığını düşünüyorum. Penaltı pozisyonlarına gelecek olursak yani hani penaltı gibi duruyor ama Erce kardeşler, şimdi yıllardır Trabzonspor takımındasın. Genç bir kaleci de değilsin. Hani aranda şimdi kıyaslamalar yapılıyor. İşte Uğurcan Çakır gelecek sene gidecek. Yani hoca güvendi, seni koydu Arda varken. Bilmiyorum, oradaki pozisyonda bırak adam kornere gidiyor. Hiçbir şekilde müdahale etme kardeşim. Bırak adam kornere gidiyor. Gitsin. Bakalım oradan ne yapacak. Köşeye doğru gidiyor zaten. Oradan vuruşu çevirmesi çok zor. Çıkayım mı çıkmayayım mı da kaldı. Ve kafada konsantre eksikliğinden timing hatası da var. Çıkayım mı çıkmayayım mı da kalırken dondu kaldı. Adam da topu dürttü ve çarptı. Penaltıyı aldı adam. Çok iyi penaltı aldı. Gerçekten son oyuna penaltılar atışlarıyla beraber olsun, Et, sonradan girmesiyle beraber etki ettiğinizi düşünüyorum ben. Şimdi oyuncu performansına gelecek olursak Erce benim için e, maçın kaderini değiştiren bir isim oldu. üç penaltıyı da da çok etkinliğini gösteremedi. Ben bir şey demiyorum. Olabilir. Bu bir yetenektir. Kaleciler için de penaltı bir yetenektir. Bir şey diyemem onu ama yaptırmış olduğu penaltı hiç yakışmadı. Burada ciddi anlamda eleştiriyorum Er-, Erce'yi. Sağ bek Bruno Peres. Hani e, ben Bruno Peres gibi bir adamın, Roma'dan gelmiş bir adamın haftalardır takip ediyorum. Sizlere de söylüyorum. Beni tatmin etmiyor sağ bek performansı.
Ama vasatın üzerinde oynuyor. Orada bir sıkıntı yaşamıyoruz. Rakibi gelmesini engelleyecek pozisyonda hani durmayı biliyor. Pozisyon almayı biliyor Bruno Peres. Tecrübesini konuşturuyor o anlamda. Ama şampiyona giden sağ bir takımın sağ beki bu kadar e, geride, bu kadar hani öne çık. Bir de Bruno Peres'in patlama kuvveti çok iyi. Yani çabukluğu var, öne driblingi iyi. Çıkması lazım. Ahmetcan ve Denswil'lik çok fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Ahmetcan'a helal olsun. Hiç hatasız, etliye sütlüye karışmadı. Üstüne düşen bütün görevi yerine getirdi. Top oyuna sokmaya çalıştı. Bu saha şartlarına rağmen dandun vurmadı. Gereksiz faul yapmadı. Hava hakimiyeti çok iyiydi. Ahmetcan bence Siopis'le beraber sahanın en iyisiydi. Benim düşüncem bu. İsmail Köybaşı oynadığı bölüm içerisinde bence çok ciddi anlamda sırıttı. Birebirlerde ayakta kalamadı. Çok çabuk geçildi. İsmail Köybaşı hala kendini toparlayamadı. Siopis ve Dorukhan. Özellikle Siopis ilk yarı sahanın en iyisiydi. İkinci yarıda gene çok kritik hamleler yaptı. İkinci topları hep kaptı. Bir ikili mücadelelerden hep ayakta kaldı ve güçlü çıktı. En kötü faul yaptı veya faul aldı. Siopis helal olsun. Dorukhan enerjisini yansıtmaya çalıştı ama Dorukhan'ın ben hazır olmadığını net bir şekilde görüyorum. Çünkü biliyorsunuz bir on on beş günlük bir sakatlıktan çıktı. Oynadı. dört gün sonra bu maça çıktı. Genelde zaten sakatlıktan döndükten sonraki haftadan sonraki hafta oyuncularda düşüş yaşanır ki Dorukhan'da bunu gördüm. Gene enerjisi iyiydi. Bizim bugün biz bu maçı çeviremiyorsak Nwakaeme'nin bugün konsantre olmamasından, sahayı ve hava şartlarından dolayı memnuniyetsizliği olduğunu düşünüyorum Nwakaeme'nin. Böyle bir lüksü tabii ki yok ama ben bundan dolayı kaybettiğimizi düşünüyorum. Nwakaeme bugün eğer bu saha şartları düzgün olsaydı biz bu maçı kaybetmeyecektik. Bakın bu saha şartları oynatmak için ellerinden geleni yaptılar. Yapsınlar ama bu saha şartlarında oynatmayacaksın ya. Top gitmiyor. Yani sen burada Trabzonspor takımı ciddi anlamda mağduriyete uğratıyorsun. Bahane değil bakın, o, o takımla oynuyor evet ama o takımın oyuncularıyla o takımın sistemiyle senin sistemin bir değil. Ben bu sahalarda bu şartlarda kim olursa olsun oynatılmaması gerektiğini düşünüyorum. sıfır sıfır iken yazdım. Yani oynatılmaması gerektiğini düşünüyorum. Abdülkadir Ömür gol attı, boş kale gibi sayılır. Djaniny çok güzel bir asist yaptı ama Abdülkadir Ömür'ün de sahası değil. Hava şartlarından dolayı saha zemini çok kötü. Bakın biz televizyondan orayı yeşil görüyoruz ama bir Bakasetas'ın korner attığı bir pozisyon var. Yerdeki çamuru gördüğünüzü bilmiyorum. Çok kötü, çok ağır. Ayağının kaydığı, topun şiddetini ayarlayamayacağın, yüksek top atamayacağın, yani sıkıntılı bir maçtı. Ee, Edin Visca için şunu söyleyebilirim. Her hava şartlarında oynayabilen bence mükemmel bir oyuncu. Bugün bence hücum hattında en çok mücadele eden, hem savunmaya yardım eden hem hücumda Edin Visca vardı. Edin Visca'ya helal olsun. Djaniny bir gol bir asist yaptı. Bana sorarsanız Djaniny işini yerine getirdi. Çok fazla oyuna giremedi ister istemez. O da çünkü istediği topları alamadı. Orta sahada bir pas bağlantısı yapamadık. Ee, bundaki en büyük nedenden bir tanesi saha şartları ve e, Djaniny de istediği koşuları defansın arkasına atamadı. Ama bana sorarsanız bir gol bir asistle Djaniny bugün gene işini yaptı.
Skora etkisini yaptı arkadaşlar. Cornelius girdi. Girdikten sonra ikinci golde güzel bir pası var. Orada Cornelius'un bir pası var. Ama Cornelius'a hani kenardan top getiremediğin takdirde Cornelius'u kullanamazsın. Cornelius'tan fayda sağlayamazsın. Cornelius'a kenardan top getireceksin. Cornelius iş yapacak. Sonradan Bakasetas girdi. Çok etkili olamadı. Yusuf Erdoğan girdi. Yusuf'lukta çok fazla bir iş olmadı. Yusuf'un pozisyonunda son pozisyonda kambura yattı diye bir itiraz ediyor. Orada hani faul var mı yok mu bilmiyorum ama sanki yok gibi geliyor bana. Yusuf e, sarı çok kısa olduğu için Yusuf Erdoğan onu kambura yattı diye düşündü. Ama yani e, bilmiyorum, çok gereksiz bir şekilde e, eksik yakalandık. Defansın arkasına pozisyon yedik. Burada defansın güvenliğini almakta bir sıkıntı yaşadık. Burada Abdullah Avcı'nın en çok kızacağı olay budur bence. Üçüncü yediğimiz gol çok sıkıntı. Bakın penaltı pozisyonundan önce o topun oraya geliş şekli çok sıkıntı. Biz Trabzonspor takımında bir senedir bu görüntüyü görmüyoruz. Bu konuyu yarına bırakacağım. Yarın konuşacağım Allah nasip ederse arkadaşlar. Çünkü bugün çok moraller bozuk. Çok fazla da sizlerin canınızı sıkmak istemiyorum. Benim çok söyleyeceğim şey vardı arkadaşlar. Oyunculara kızı kıyamıyorum. Gerçekten oyunculara kıyamıyorum. Bir maçta yerin dibine sokmaktan ziyade onlara gene helal olsun deyip teşekkür etmek lazım. Her maçta herkes çok iyi bir performans sergileyecek diye bir şey yok. Canları sağ olsun. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Ee, sağlık olsun, hakkımızda hayırlısı olsun. Hiçbir şey kaybetmedik. Yine üç puan gitti ama biz hiçbir şey kaybetmedik. Bakalım Konyaspor ne yapacak? Ona bakarız. Belki de bu haftayı bay geçmiş oluruz diye düşünüyorum. Allah'a emanet olun. Kemik kitlem sırayı seviyorum. Teşekkürler.